Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler.
Redhead Beats, you're on fire.
Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Redhead Beats, you're on fire. <laughs>
Çılgın şarkiler, herkese günaydın. Şu an sokağın ortasında videoya giriş yapmak zorunda kaldım. Çünkü bugün büyük gün abi. Saat kaç? 9:23, yani A101'ler açılalı 23 dakika oldu ve benim hala burada ne işim var diye insan soruyor kendine. Arkadan Çingen Rıfat kamyonu mu geliyor? Halı yıkama minibüsü. Bereket be. La oğlum hadi la geçin lan hadi oğlum be. Bugün A101 marketlere 37.90'dan Matchbox modeller geliyor. Bir çılgın şarkı olabilirim ama bu kampanyayı asla kaçırmam. Kaçırmam çünkü raf fiyatı 70-80 lira olan bir araç 37.90 geliyor. Gerçi yaşlı teyzeler şu an büyük ihtimal içeride istila halinde. Bir de okullar tatil olduğu için şarkiler zaten kapısında uyumuştur. Burada da Aliş var. Cennet Mahallesi'ndeki o esmer çocuk, biliyorsunuz bunu. Tanıyorsunuz kendisini. Şimdi ilk marketimize gideceğiz abi. İlk marketimiz 150 metre ileride. Çılgın şarkı A101'e doğru gidiyor. Abi ilk market burada. İnşallah gelmiştir. Gelmezse kötü başlamış olacağız güne. Çılgın şarkılarla karşılaşma ihtimalimiz de çok yüksek. <laughs> Oğlum koş koş. Abi resmen bulamadık ve A101 beni tutsak etti kendine. Resmen gelmemiş ama moralleri bozmaya gerek yok. Başlangıcı kötü yapmış olsak da diğer A101'ler bizleri bekliyor. Hadi gidelim. Beni hayatta mutsuz eden iki şey var. Birincisi yaşlı teyzeler, ikincisi yeni gelen bir sevkiyat. Abi sevkiyat yeni geldi, kapat. Çılgın şarkılar bütün her yerde abi. Arabaları bulmamız lazım.
Tamam. Bu arkadaş mı?
Eyvah, yakalandık. <laughs>
Şimdi bak kardeşim, bunlar seni anlatıyorlar bana. Dedim ki tipini dedim tanıyor musunuz? Geldiği zaman dedim iş koyarız ona, o dedim alamaz biz alırız. Dün akşamdan beri seni konuşuyoruz.
Aynen.
Tanışın.
Gelin buraya, gelin gelin. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyiyiz.
Çılgın şarkılar burada. İsimler ne?
Benim Poyraz.
Poyraz.
Kameraya dön, kameraya.
Rüzgar.
Poyraz Rüzgar, ben de Mesut Bulut. Hava iklimlerini oluşturuyoruz. Burada adamlar zaten mavi giyiyor. Çılgın şarkı vasfını taşıyor. Mavi balık gibiler. Bu çocukları besleyin. Matchbox getirin buraya.
Tamam, talimatı verdi.
Gelmemiş mi? Eyvah eyvah. Yılmak yok. Bak bizim de ikinci marketimiz. Avın içine düştük bak. Siz niye bu kadar durgunsunuz ya? Çılgın şarkı hareketli olur. İkiz mi bunlar? Çok benziyorlar ha. Maşallah ne tatlı çocuk bunlar ya. Ama vakit kaybetmiyoruz abi. Devam ediyoruz. Çılgın şarkılar hiçbir zaman durmaz abi. Poyraz ve Rüzgar.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Sabah sabah bu soğukta sokak aralarında ilerliyoruz. Ama motosikletim varsa bir tık avantajım var. Şok marketler daha fazla var ha. A101 marketler bir tık daha az var. Bu sevkiyat olayları da insanı yoruyor, üzüyor abi. Biz vaktinde geldik. <laughs> Ama yok. Az önceki çılgın şarkılar çok tatlı değil miydi? İkisi de mavi mavi.
Mavi mavi Moskova.
Mavi. Aha A101'e geldik, hadi bakalım. Abi alnım uyuştu, alnım uyuştu yani.
Tehlikeli şeyler.
Bu ne işe yarıyor?
Yemek yapılıyor, çorba yok.
Pırasa mı?
Evet burası.
Pırasa yemeğini pek sevmiyorum ama faydalı şeyler bunlar. Pırasa yiyin.
Bitti bahaneler.
Yeterli abi.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler.
Abi burada olsun ya vallahi. Çocuklar evde bekliyor abi. Matchbox bekliyor. Rızkımızı alamadık hala. Sifte atamadık. Yüzüm donduğu için şu an yapay zeka gibi konuşuyorum. Shrek videosu var ya, şöyle bakıyor. Bu markette de yok abi, heveslenmeyin, onun içi de boş. Daracık yerlerden geçiyorum, lojistiği çek. Yeni bir sevkiyat. Bu sevkiyat A101 sevkiyatı ama Murat Lojistik yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada da yok. Küçükköy yolundan hepinize selamlar. Burada da olmayacak. Bu A101'ler çok büyük ama hiç araba yok içinde. Şu afişe bak. Ya bir ara şüpheye düştüm ulan, acaba gelmeyecek mi A101'de şok BİM'e falan mı baktık? Var abi işte, al 37.90 ya. McLaren'da koymuşlar uzaylı yeşil, hadi girelim içeri. Tarih de tutuyor. Şanzelize girişi. Öyle yürüyen manyak var. Çok ilginç bir şey göstereceğim. A101 tarihinde bir ilk. A101'de kedi. 49.90. Gel buraya gel. Kaçma oğlum, ne güzel yatıyordun ya. Mehmet Bey, bayağı bir market dolaştık seninle gezmek büyük bir zevkti ama sen uğursuz geldin bize. <laughs>
Lanet olsun.
Seni burada bırakıp birkaç markete daha gideceğim. Baktık bulamadık bir şey, döneriz evimize.
Bence bulamayacaksın. Boşuna gitme. Git yat uyu.
Çarşı çılgın şarkılar için. Onu da bulamazsak şu arabanın incelemesini yapacağız. Bu arada 3 katlı bir A101'e daha girdik. Yani orada da yok. İsterse 5 katlı olsun, A101 Explorer gibi geriden geliyor. Yani bugünkü sevkiyatı büyük ihtimal bir hafta sonra getirecek. Düşünsene abi, A101'e resmi asmışlar. Bu geldiği an bütün kutuları saklayın diyorlar falan.
Telsizi böyle alttan yapıyor. Geldi buraya.
Yapar. <laughs> Yaparlar abi. Bizim sadık yarimiz çok. Gogo sen Bayrampaşa tarafına gidiyorsun A101'e. Ben buradakilere devam edeceğim. Yalnız Beren güzelmiş ha. <laughs>
A few moments later.
Oğlum madem gelmeyecek niye perşembe günü yazıyorsunuz? Hadi beni boş ver, motorla tık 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 gidiyoruz. Orada bir ton çocuk yollarda sokak sokak geziyorlar araba bulabilmek için. Ayıptır ya. Vallahi ayıp ya. Zaten o bulamadığım arabaların %95'i benim evimde var. Onlar bir şekilde incelenmiş arabalar. Yani yeni case Matchbox gelmedi. Yani gittiğim zaman bende olan arabalarla karşılaşacaktım ve büyük ihtimal yine almayacaktım. Şu an neden bulamadığım için sinirleniyorum bilmiyorum ama sizin için üzülüyorum. Mesela bugün karşılaştığım çocuklar market market geziyorlar babasının yanında. Çılgın şarkıları üzmeyin, tamam mı? Poyraz ve Rüzgar, hava da esiyor, onlar da esiyor. Ben de esiyorum şu an A101'e. Yapmayın abi. Cuma gelecekse cuma yazın. Perşembe yazmayın. Millet sabahın köründe oraya dikilmesin, tamam mı? Saçmalamayın yani. Çocuklar size nefret besleyecek ya. Yapmayın abi. Bu videoda böyle olsun. Aslında bu videoyu yayınlamayacaktım ama Çılgın Şarkılar dedi ki abi araba bulamasan da av videoların sarıyor, seni izlemek sarıyor. Ona dayanarak bunu yayınlıyorum. Bir sonraki videomuzda 2024 üretimi B case modelleri inceleyeceğiz. Montum arkada kötü duruyor ama güzel duruyor. Mesut Bulut ve Deri Ceketi. Yani bir sonraki video güzel olacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çayımı içmem lazım. Kulaklarım dondu. Kulak gitti.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler.
Redhead Beats, you're on fire. <laughs>
Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Redhead Beats, you're on fire. <laughs>